Şeytanın büyük oyunu Sela. Arkadaşlar, çocukluğumuzdan beri hep işitiriz, bir sela okunur. Cuma günü, şey, perşembe akşamları filan. Ya da birileri vefat ettiğinde sela okunur. Hiç merak ettiniz mi? Acaba bu selada söylenen sözlerin anlamı nedir diye. Arkadaşlar ben de yıllarca hiç merak etmemiştim. Dedim ki ya bir bakayım yani bu nedir diye. Abi, tam bir felaket. Tam bir felaket. Peygamberle, yani peygamberi reddetme, Allah'a meydan okuma, Allah ile alay etme, içinde ne deseniz var. Şimdi birazdan Türkçesini okuyacağım ve sonrasında e, neden böyle olduğunu da size söyleyeceğim. Hatta ilk önce e, nedenini söyleyeyim. Kur'an boyunca Rabbimiz peygamberimize ve hepimize sürekli Allah'ı zikredin, sürekli onu yüceltin, sürekli onu övün, sürekli onu zikredin, onu hatırlayın. Onun ayetleri üzerinde, onun isimleri üzerinde derin derin düşünün. Emirlerini vermişken nedense peygamberin ölümünden sonra insanlar Allah'ın yerine peygamberi yüceltmeyi, onu anmayı, onu e, düşünmeyi, tefekkür etmeyi, rabıta gibi mesela böyle ilginç ilginç şeyler çıkarmışlar. Ama Kur'an bunun tam tersini söylüyor. Bu tam bir felakettir. Kur'an'ı bilen birisi için bu sela tam bir felakettir. Çünkü neden? Bakar mısınız? Ey Resulullah, ey Allah'ın Resulü, salat ve selam sana olsun. Hadi diyelim ki bu bir nebze iyi, anladık. Peygambere selam veriyor ki diğer elçilerle ayrım yapmaması gerekir. Hepsine selam etmesi gerekir. Ey Habibullah, salat ve selam sana olsun. Allah'ın sevgilisi. Yani haşa haşa İsa için Allah'ın oğlu dediler. Bizimkiler <laughs> bizimkiler de sevgilisi dediler. Hiçbir farkı yok. Kur'an hiçbir yerinde yazmaz Habibim kelimesi. Her yere parantez içinde insanlar ekledi bunu. Allah'a büyük bir hakaret, peygamberimize büyük bir hakaret, büyük bir iftira. Rabbimiz mahşer günü bunun hesabını çok kötü soracaktır arkadaşlar. Bunu yapmayın. O eklemelerden uzak durun. Neyse devam edin. Birinci cümle, ey Allah'ın Resulü selam sana olsun. Ey Allah'ın sevgilisi selam sana olsun. Hızlıca söylüyorum. Ey Allah'ın arşının nuru selam sana olsun. Kur'an'a göre yerin de göğün de ışığı, nuru Allah'tır. Burada söylenen cümleye bakar mısınız? Ey Allah'ın arşının nuru. Anlıyor musunuz? Peygamberi nerelere getirdiler? Ne yaptılar? Peygamber sadece Allah'a iman edin, sadece ona tapın demek için gelmiş olan bir uyarıcıydı. Bizim gibi bir insandı. Bir beşerdi. Kur'an böyle söylüyor. Ama bize sürekli ilginç bir peygamber tanıttılar. Devam ediyor. Ey yaratılmışın hayırlısı, Selam sana olsun. Yaratılmışların en hayırlısı. Ya bu büyük bir günah. Böyle bir şey yapılır mı? Böyle bir şey söylenir mi? Kur'an'a göre Rabbimiz diyor ki Allah katındaki Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah katındaki en değerli olanınız, Allah'a karşı en çok duyarlı davranan, en çok doğru işler yapanlarınızdır diyor Rabbimiz. Allah katında en değerli olanınız, en doğru olanınızdır. En çok Kur'an'a uyanınızdır. Orada elçilerdir, peygamberlerdir, uzun boylulardır, kısa boylulardır demez. En doğru olanınızdır der. Gelelim son maddeye. Ey önce gelen ve sonra gelenlerin efendisi. Efendi kelimesi Rab kelimesinin tam karşılığıdır. Efendi kelimesi sadece Allah için kullanılır. Bizim bir tek efendimiz var. Kainatın efendisi Allah'tır, yüce Allah'tır. Bunu peygamber için kullanıyorlar. O kadar ilginç ki. Sonra tabii şimdi Kur'an'da e, sürekli Allah'ı övün, sürekli Allah'ı övün, onu yüceltin, tüm övgü ona aittir. Mesela insanlar şunu bile bilmiyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bunu sürekli söyleriz ama anlamını bilmeyiz. Övgü sadece Allah'adır. Alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Bu sözün anlamı budur. Peki soruyorum şimdi. Ee, beş tane, altı tane maddede peygamberi övüyor, peygambere selam veriyor, peygamberi, peygamberi anıyor, onu yüceltiyor. Son maddeye gelince de hani gönlü kalmasın, ayıp da olmasın, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek bitiriyorlar. Ya resmen dalga geçiliyor ya. Allah ile, elçisiyle bu selada dalga geçiliyor. Şunun anlamını bir okuyun. Bir kere de Kur'an'ı anladığınız dilde okuyun. Rezaletin hangi boyuta geldiğini göreceksiniz. Şu cümlelerin hepsinin çöpe atılması gerekir. Söylenmesi gereken şey illa böyle bir şey de yapılacaksa Allah'ı, sadece Allah'ı yüceltmeliyiz. Sadece onu yüceltmeliyiz. Peygamberimiz de böyle yaptı. Kur'an'da böyle diyor ya. Peygamber Kur'an'da böyle söylüyor bize. Ben böyle yaptım diyor. Kur'an'ın birçok yerinde peygamberimizin neler yaptığı anlatılır. Neden dışarıdaki peygamberi tanıyorsunuz? İçerideki, Kur'an'daki peygamberi tanıyın. Kur'an'daki peygamberi tanırsanız bunların hepsinin büyük bir yalan olduğunu göreceksiniz. Şeytan bizi kandırıyor arkadaşlar. O dedi, bu dedi, ben şundan duydum, o ondan duydu. Ya mahallede dedikodu yapıldığında mahalle dedikodusu diyorsunuz. E, bu da din dedikodusu işte, bu kadar basit. Din adına, peygamber adına, Allah adına yapılmış dedikodular. Her neyse, esenlikler diliyorum. Lütfen anladığınız dilde Kur'an okuyun. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Esenlikler.